Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl ücretsiz dış görünüş paketi ve ücretsiz server nasıl alınır onu göstereceğim. Bu arada hile yok. Hile sıfır. E, yalan da yok. Yalan da sıfır. Ve ücretsiz. Hemen Minecraft'a girelim şöyle. Tamam. Şu an arkadaşlar giriyoruz. Bu arada siz de şu an izlerken ekran küçülmüş olabilir. Ama eğer öyle yapmazsam giremediğim için maalesef böyle gerekiyor. Neyse, uzatmadan girelim. Şimdi burada soyunma odası yazan yere tıklıyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz. Daha fazla dış görünüş ala tıklıyoruz. Tüm dış görünüş paketlerine tıklıyoruz. Sonra burada e, böyle bir yer çıkıyor. En başa gelip e, Buraya bu, buraya, buraya tıklıyoruz. Sonra paket türlerinden dış görünüşlere tıklıyoruz. Minecoins'ten ücretsize tıklıyoruz. Sonra çarpıya basıyoruz ve bekliyoruz. Tamam, geldi. Şimdi en aşağıya gidiyoruz. Burada bir tane yer var. Şimdi burada normalde ben aldığım için böyle görünmüyor. Ama normalde burada ücretsiz yazıyor. Ona tıklıyorsunuz ve başa geliyorsunuz. Soyunma odasına yine giriyorsunuz. Buraya geliyorsunuz ve buraya basıyorsunuz. Buraya bir tane paket ekleniyor. Bu paket aslında az önce aldığımız şeyin paketi. Bakın mesela ben Enderman'ı seçeyim. Şöyle mesela bunu seçeyim, bir de Enderman'ı. Bakın hile yok. Ücretsiz karakteri kaydetti. Ben böyle mesela karakterler edindim. Ee, oyundaki bütün yarat e, yaratıklar mıdır artık ne desem, onların hepsi var. Moblar falan. Neyse şimdi de e, e, ücretsiz server'a deneyeceğim. Ben o denemiştim, olmuştu. Hatta bir önceki videomuzda serverlardan birini oynamıştık. Neyse, uzatmayalım. Şimdi ücretsiz server almak için markete tıklıyorsunuz. Sonra dünyalara basıyorsunuz. Sonra tüm dünyalara yeniden basıyoruz. Ee, en başa geliyoruz. Filtrelere basıyoruz. Paket türleri yok. Paket türleri yok. Minecoins'ten ücretsiz diyoruz ve çarpıya basıp bekliyoruz. Sonra en başa, yok en başa değil. Ben şimdi size bir tane server önereceğim. Gerçekten çok iyi bir server. Onu almanızı öneririm. Ee, şimdi ben buraya giriyorum. Biz buraya giriyoruz yani. Bu arada istediğiniz yere girebilirsiniz. İlla benim girmediğimi girmeme, girmenize gerek yok. Normalde burada böyle bir şeyler yazmıyordu. Burada böyle ücretsiz e, diyordu. Ona tıklıyorsunuz. Ona tıklayınca Artık serverınız oluyor. Sonra sizi e, en başa atıyor. Buraya atıyor. Burada böyle bir bölüm açılıyor. Bu bölüme burada normalde dünyayı oluştur yazıyordu ama ben oluşturduğum için e, şu an e, oluşturuldu. Ama burada normalde dünya oluştur diyordu. Bu dünya oluştura basıyorsunuz. Sonra e, serverınız, aldığınız server buraya kaydoluyor. E, pardon bu değil arkadaşlar. Heh, şu donmuş gezegen ikinci donmuş toprak serverı. Tabi başka server da alabilirsiniz. Sonra buraya kaydoluyor ve buraya üstünüze bastığınızda artık dilediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Bu arada bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşunu, beğenmediyseniz dislike tuşunu basabilirsiniz. Güle güle, sağlıcakla kalın. Bay bay.